Atıf var.
Peki, çok teşekkürler. DEM Parti Antalya Milletvekili Sayın Saruhan Oluç da katıldı yayınımıza. Saruhan Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. İyi akşamlar herkese.
Çok teşekkürler. Evet, beklenen kongre gerçekleşti. 5-7 Mayıs tarihlerinde gerçekleştiği açıklandı. Bu kongreden sonra artık fesih kararı ve silah bırakma kararının açıklanması bekleniyor. İki farklı alanda kongrenin gerçekleştiği bilgisi paylaşıldı. Bu kongrelerden çıkan sonuçlar değerlendirilecek ve ortak bir açıklama yapılacak. Nasıl bir kapı araladı? Nereye gidiyor Türkiye? Bu kongrenin nasıl bir önemi var, anlamı var? Buyurun lütfen.
Tarihsel bir eşik. Yani çok açık bizim için. Çünkü 50 yıllık bir tarih var. Ve bu 50 yıllık tarihin sonunda bir noktaya gelindi. Ve o noktada PKK bir kongre toplayarak bir kararlar aldı. Ve bugün yapılan açıklamadan anladığımız kadarıyla da bu kararlar 27 Şubat'ta İmralı'da Abdullah Öcalan'ın yapmış olduğu çağrı doğrultusunda kararlar oldu. Tabii bunu daha net olarak önümüzdeki günlerde göreceğiz açıklandığı zaman bu kararlarda. Ama sonuç olarak baktığımızda 50 yıllık bir tarih ve bu şimdi yeni bir başlangıç yapılıyor ve bir demokratik dönüşümün adımları atılıyor. Çok tarihsel bir eşikteyiz. Yani daha doğrusu tarihsel bir eşik aşıldı, yeni bir döneme girildi diye doğrusu düşünüyoruz. Bu açıdan büyük önem var ve Türkiye'ye baktığımız zaman Türkiye'nin hem iç politikası hem dış politikası açısından hem içeride hem dışarıda çok ciddi dönüşümlerin olacağı bir döneme adım atılmış oldu bu kongreyle birlikte. Hayırlı olsun herkese diye düşünüyorum. Yani bundan sonra yapılması gerekenler elbette ki demokratik siyaset alanında daha yoğun olarak tartışılacak, konuşulacak. Demokratik siyaset alanı daha güçlenecek. Demokratik siyaset kulvarı daha genişleyecek, büyüyecek. Dolayısıyla esas itibariyle mücadele bu alanda sürecek ve bunun da bir adımı atılmış oldu. Yeni bir başlangıç yapılmış oldu. Türkiye açısından baktığımızda, toplum açısından baktığımızda çok önemli. Yani on binlerce canımızın yitirildiği bir dönemi kapatıyoruz şimdi. Türk'ü, Kürdü, Alevisi, Sünnisi, Arabı, Çerkezi, Gürcüsü hiç fark etmez. Hangi inançtan, hangi etnik kimlikten, hangi ana dile sahip olursa olsun Sonuç olarak gençlerimiz artık hayatını kaybetmeyecek, evlere ateş düşmeyecek ve analar nihayet ağlamayacakları bir döneme girecekler. Bu açıdan da baktığımızda çok önemli bir adım. Yani hem toplumsal yanı var, hem örgütsel yanı var, hem politik yanı var. Neresinden bakarsak bakalım, hangi açıdan değerlendirirsek değerlendirelim, tarihi bir kararla karşı karşıyayız ve çok önemli bir tarihi eşiği geçmiş vaziyetteyiz. Yeni bir döneme adım atmış vaziyetteyiz.
Hı hı. Saruhan Bey, birkaç sorum olacak size, böyle ard arda hızlı hızlı sorayım istiyorum.
Tabii.
Şimdi bu süreç ilerlerken atılması gereken güven arttırıcı adımlardan birkaçını, bazılarını çok kez konuşmuştuk. Bunlardan ilk sırada gelen adım Abdullah Öcalan'ın çalışma ve yaşam koşullarının iyileştirilmesiydi. Örgütü de bunu talep ediyordu ve fiilen de bir şekilde bir yöntemle kongreye katılması bekleniyordu. Biz bugün Mezopotamya Haber Ajansı'ndan aldığımız bilgiye göre Kürdistan Halk Kongresi Eş Başkanı Remzi Kartal bir televizyon programında açıklamış. Abdullah Öcalan telekonferans yoluyla kongreye bir perspektif sundu diye. Şimdi bazı kulis haberleri de var. Çalışma koşullarının alanlarının iyileştirildiğine dair 11 kişilik bir sekreterya oluşturuldu ve Öcalan bu sekreterya ile birlikte çalışmalar yürütüyor diye. Böyle bir bilginin teyidi var mıdır sizde? Bu koşullar oluştu mu ya da oluşması beklenen koşullar mı?
Yani bütün bu detay bilgilere şu anda sahip değiliz. Bunların bir kısmı oluşmuş olabilir, bir kısmı önümüzdeki günlerde gerçekleşebilir. Ama nihayetinde baktığımızda kongrenin yapılmış olmasının aslında Abdullah Öcalan'ın koşullarında da bir gelişme olduğu, olumlu anlamda gelişme olduğu yönünde bir işaret olarak değerlendirmek mümkün. Ama dediğim gibi tek tek detayları hakkında bilgiye sahip değilim şu anda.
Hı hı hı.
Önümüzdeki günlerde onlar da yavaş yavaş ortaya çıkar.
Hı hı. Peki şimdi şöyle bir şey de var. Kısa Dalga'da Ayşe Yıldırım'ın kulis haberi bu. Konuşuluyor bazı televizyon kanallarında da, o yüzden ben direkt konunun muhatabı olarak size sormak isterim cevap almak adına. Yeni sürece girerken DEM Parti de yeni bir yönetimle bu süreci yürütecek ve olağanüstü bir kurultay kararı alması bekleniyor deniyor. Başka bir televizyon kanalında da şunu gördüm, DEM Parti'nin ismi değişecek falan. Böyle bir gündem var mı önünüzde? Şayet varsa neden ya da yoksa niye bunlar tartışılıyor? Siz nasıl karşılıyorsunuz? Cevabınız ne olur?
Yani şöyle, birincisi tabii DEM Parti'nin olağan kongre dönemi zaten yaz sonu, sonbaharın başı gibiydi. Yani o zaman kongre yapılması gerekiyor ama ihtiyaç duyulursa DEM Parti daha önce de olağanüstü kongresinde yapabilir. Ama olağanüstü değil de olağan kongre yapılsın diye düşünülürse bu kurullarımızın karar vereceği bir konu. Onun da zamanı zaten çok ileriki bir tarih değil. Yazın sonundadır olağan kongre dönemimiz. Diğer konu, şimdiye kadar bu konuda herhangi bir tartışma bizde olmadı. Bunu da ilk defa duydum. Yani partinin isminin değişeceği konusunu. Yani bunlar elbette partinin kurullarının değerlendireceği konular ama henüz
Ben biraz önce Sözcü TV'de gördüm. Kaynakta gösterebilirim.
anladım, yok, bir itiraz etmiyorum. Ben sadece şunu söylüyorum. Yani bizim partimizin herhangi bir kurulunda, Merkez Yürütme Kurulu'ndayım ben, orayı biliyorum. Parti meclisinde ve Merkez Yürütme Kurulu'nda partinin isminin değişmesi üzerine bir tartışma yapılmadı. Kongre ile ilgili olarak da söylediğim gibi zaten olağan kongreye doğru hazırlık yapmaya başlayacaktık yaz ayları itibariyle. Eğer ihtiyaç olursa kongreyi öne çekme konusu da tartışılabilir ama bu yine kurulların karar vereceği bir konudur esas itibariyle. Hani o açıdan bunun süreçle ilgili çok önemli bir mesele olduğu kanaatinde değilim doğrusu.
Peki, çok teşekkür ederim yanıtınız için. Açıklayıcı olsun diye ben de sormak istedim. Şimdi artık hani bir demokratik siyaset kanallarının açılması gerekiyor ve bunun için de adımlar atılması lazım diye konuşuyorsunuz. DEM Parti MYK olarak da 8 maddelik sürece dair çok önemli açıklamalar da yapıldı. Bu sürecin artık kalıcı bir barışa, demokratik bir Türkiye'ye evrilebilmesi için neler yapmak lazım Saruhan Bey ilk elden? Nasıl ilerlemesi gerekir artık bu sürecin?
Yani ilk elde bunların demokratik siyaset kulvarında mecliste tartışılması gereken konular var. Bunlara odaklanmamız gerekiyor. Biz bunu daha evvel de söylemiştik. Söylemeye de devam ediyoruz. Yani özellikle ilk aşamada baktığımızda yargı alanında, hukuk alanında bir takım reform adımlarına ihtiyaç var. Bu Türkiye'nin ihtiyacı genel olarak değerlendirdiğimizde bunların önümüzdeki ay içinde mecliste kimi adımlara dönüşeceği kanaatindeyiz. Şuradan yola çıkarak söylüyorum. Meclisin gündemi Mayıs ayı için aşağı yukarı belli. Kanun teklifleri şekillenmiş vaziyette. Büyük ihtimalle bayram sonrasında, Kurban Bayramı sonrasında Haziran ayında meclisin gündemine gelecek bir yargı paketleri yoluyla yargı ve hukuk alanında bir takım değişimlerin yapılması söz konusu olur tahminindeyim. Bu konuda biz hem Adalet Bakanı'yla hem AK Parti grubuyla hem de diğer partilerin gruplarıyla zaten görüşmeler yapmıştık. Bu konudaki önerilerimiz var. Bunları kendilerine anlatmıştık. Bir ortak tartışmaya, ortak akla ihtiyaç var. Bunun da dediğim gibi Haziran ayında gerçekleşeceğini ve yargı alanında atılacak adımlarla ilk gelişmelerin yaşanacağını doğrusu düşünüyoruz. Yani işte hasta, yaşlı tutsaklar olsun, infaz kanununda kimi değişiklikler olsun, eşitliğin sağlanması, adaletin sağlanması gibi. Bunun dışında TCK'da ve TMK'da çeşitli değişikliklerin yapılması gündeme gelebilir. Bütün bunların hepsi tabii ki bir seferde değil. Hepsi hani bir haftada olup bitecek diye bir şey iddiam yok. Ama peyderpey belli bir zaman sürecinde ve belli bir yol haritası çerçevesinde atılacak adımlar. Bunları hep birlikte göreceğiz, yaşayacağız. İlk olarak bunların gündeme gelmesi gerekiyor. Ama öbür taraftan da şu anda doğrudan bizim konumuz olmayan, dolaylı olarak konumuz olan bir konu da eğer kararlar açıklandığı zaman silah bırakma ve fesih kararları da o kararların içindeyse ki öyle olduğu görünüyor. Yapılmış olan açıklamadan 28 Şubat'a atıf yapılması olmasından, pardon 27 Şubat'a Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı'na atıf yapılmış olmasından dolayı o durumda da elbette ki bazı yasal düzenlemeler tartışılacaktır. O ama günü geldiği zaman konuşulacak bir konu. Dediğim gibi şu anda doğrudan doğruya bizi ilgilendiren bir tartışma değil, daha dolaylı bir şekilde. Ama bunun da bazı teknik düzenlemelere ihtiyaç duyduğunu biliyoruz. Evrensel alanda da dünyanın çeşitli ülkelerinde de yaşanmış olan örnekler bunu göstermiştir bize. O da gündeme geldiği zaman elbette ki kimi hazırlıklarımız var. Onları da değerlendirmeye alacağız.
Hı hı. Şimdi Saruhan Bey, şunu da sormak istiyorum. Geçiş dönemi adaletinin bu süreçte çok önemli olduğunun altı çiziliyor çatışma çözümlerinde. Bir de hem geçiş dönemi adaleti hem de demokrasinin ve adaletin artık sağlanabilmesi için, yani barışın kalıcı hale gelebilmesi için çok kesime sorumluluklar düşüyor. Siz de Merkez Kurulu, Yürütme Kurulu toplantısının ardından yaptığınız açıklamada değinmişsiniz. Şimdi demokrasinin ve adaletin sesi yükselmelidir ve toplumsal barışın inşası için meclisin önünde tarihsel bir görev duruyor. Ve burada yasal kurumsal zemini birlikte kurmak için de çok büyük sorumluluklar düşüyor. Yani sadece bu mecliste çözülebilecek bir sorun mu? Tüm toplumsal kesimlere nasıl sorumluluklar düşüyor? Bu ortaklaşma nasıl sağlanabilir?
Tabii ki sadece mecliste atılacak adımlar yeterli değil. Meclis şu açıdan önemli. Yasal düzenlemeler, anayasal düzenlemeler mecliste yapılacağı için meclisin önemi var şüphesiz.
Hı hı.
Orada bir diyaloğun, müzakerenin gelişmesi gerekiyor. Bunun toplumsal yanı da çok önemli. Yani toplumsal barışın sağlanması, toplumsal uzlaşma zemininin gelişmesi çok önemli. Bunun için de hepimizin üzerine görev düşüyor. Yani sadece siyasi partiler değil, sivil toplum kuruluşları olsun, çeşitli yurttaş girişimleri olsun, tek tek her bir vatandaşımıza görev düşüyor. Aydınlara, sanatçılara, sendikalara, vakıflara, derneklere, herkese çok büyük görev düşüyor. Bu meselenin toplumsallaşması, toplumun içinde mümkün olduğu kadar var olan kaygıların giderilmesi, bu konuda atılacak adımlar hakkında herkesin bilgiye sahip olabilmesinin sağlanması, bu tür adımlar açısından baktığımızda çok önemli bir dönemdeyiz.
Hı hı.
Dolayısıyla yani sadece siyasi alanda yapılacak şeyler yok, aynı zamanda toplumsal alanda da çok büyük görevlerle karşı karşıyayız.
Hı hı. Burada toplumsal alanda güven
Ama ben bunun yapılması
arttırıcı adımlara dikkat çektiniz ya. Şimdi bu sürece aslında çok geçmiş döneme göre çok büyük destek olduğunu belki söyleyebiliriz geçmiş dönemlerle kıyaslayacak olursak. Fakat endişeler ve kaygılar da beraberinde var. Mesela işte hani kayyımlar geri alınacak mı? Seçilen belediye başkanları tekrardan görevine iade edilecek mi gibi. Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ gibi işte siyasetçiler serbest bırakılacak mı? Can Atalay Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına rağmen cezaevinde serbest bırakılacak mı? Ya da 19 Mart operasyonları bu süreci nasıl etkileyecek gibi şu an tartışılan, herkesin kafasında soru işaretleri oluşturan pek çok hukuksuzluk var. Bu süreç bu hukuksuzlukların giderilmesini de sağlayacak mı Saruhan Bey?
Yani bir bütün olarak bakmak gerekiyor her şeye. Yani Türkiye'de hukuk alanında bir reforma, bir demokratikleşmeye ihtiyaç var. Siyaset alanında bir demokratikleşmeye ihtiyaç var. Dolayısıyla sizin bu söylediğiniz konuların hepsinin aslında bu sürecin, bu demokratikleşme sürecinin bir parçası olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Ama hangi zaman diliminde hangi adımların öne çıkacağı, hangi meselelerin daha hızlı halledilebileceği konusunda elbette şimdiden bir şey söylemek mümkün değil ama yani mesela kayyımlardan söz ettiniz, çok önemli bir demokrasi meselesi. Yani kayyım atandığı zaman yerel demokrasiyi yok ediyorsunuz, yerel seçimi yok etmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla hangi bölgede olursa olsun, hangi kentte olursa olsun kayyımlar meselesi bir demokrasi meselesi. Dolayısıyla tabii ki bu konunun aşılması gerekiyor ve bir yasal düzenlemeye ihtiyaç var ve bütün bu kayyum atanan yerleri kapsayan bir yasal düzenlemeye ihtiyaç var bundan sonrası içinde. Bu adımlar ne zaman nasıl atılır bunları göreceğiz. Aynı şekilde cezaevlerindeki arkadaşlarımızın sorunları hakeza bunların da mutlaka halledilmesi, çözülmesi gereken konular olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunları dediğim gibi belli bir yol haritası çerçevesinde ve bir zaman planı içinde bunların hepsinin konuşulması gerekiyor, adımlar atılması gerekiyor. Yani demokratikleşme dediğimizde sadece bir partiye demokratikleşme, sadece bir partinin seçmenlerine demokratikleşme diye bir şey olmaz. Demokratikleşme dediğimiz zaman herkesi kapsaması gerekir. Ülkenin her köşesinde yaşayanları kapsaması gerekir. Türk'ü, Kürdü, Alevisi, Sünnisi, kadını, erkeği, yaşlısı, genci herkesi içermesi gerekir. Dolayısıyla bu hassasiyetle bizler politika yapacağız DEM Parti olarak ve bu konuda en iyi adımların atılabilmesi ve çözümlerin elde edilmesi için de mücadele edeceğiz. Çünkü demokratikleşmeyi öyle kimse kimseye hediye etmiyor. Bugüne kadar olmadığı gibi bundan sonra da olmaz. Bir mücadeleye ihtiyaç var. Kararlı bir duruşa ihtiyaç var. Bir müzakereye, köklü bir müzakereye ihtiyaç var. Biz DEM Parti olarak bunları yapacağız. Bütün muhalefete de iktidara da bu konuda hassas davranması ve Türkiye'nin demokratikleşmesi konusunda adımlar atılması için önerilerde bulunduk, bulunmaya da devam edeceğiz. Biz bu konuda kararlıyız. Öyle inanıyorum ki birçok konuda bir ortaklaşma sağlanacaktır. Hem iktidar ortakları hem muhalefet partileri arasında. Çünkü herkesin gördüğü ihtiyaçlardır bunlar. Ama bunların hangileri dediğim gibi hangi zaman zarfında gerçekleşecek onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Şu anda net olarak bir şey söylemek mümkün değil.
Saruhan Bey, çok teşekkürler. Peki bu sonuç bildirgesinin ne zaman açıklanabileceğini düşünüyorsunuz? Bir öngörünüz var mı? Buraya dair bir bilginiz var mı?
Yani bir öngörümüz yok ama çok kısa bir zaman tanımlamasını yaptıkları için bunun çok uzamayacağı kanaatindeyiz. Yani zamanı çok kısa olarak tariflemişler. Yani herhalde yakın bir zamanda bu konuda da belgeler ve kararlar açıklanacaktır.
Bir de herkesin tabii aklının bir köşesinde olan ve endişe duyduğu bir şey de var. Buradan dönüş mümkün mü? Yani bir yol kazası, bir risk olabilir mi karar açıklanmadan önce? Sizin bu konuya dair bir endişeniz var mı?
Yani bu tür süreçlerde her zaman çeşitli provokasyonlar olmuştur, yaşanmıştır. Yani Türkiye'de bunun çok örneğine rastlandı. Dünyada da vardır örnekleri. Bu tür süreçleri bozmak isteyenler, sabote etmek isteyenler türlü çeşitli yolları bulmuşlardır. Yani bunu baktığımızda İrlanda'da görürüz, İspanya'da görürüz, Latin Amerika'da görürüz, Uzak Doğu'daki örneklerinde görürüz. Vardır böyle örnekler. Umarız böyle bir provokasyonla karşı karşıya kalınmaz ve adımları daha sağlıklı bir şekilde, hızlı bir şekilde atabiliriz. Ama yani hiçbir risk yoktur, hiçbir şey olmaz denemez. Bir şey olmaması için hepimizin tedbirli olması gerekir. Özenli davranması gerekir. Üslubumuza, dilimize, davranışlarımıza dikkat etmemiz gerekir. Umarız niyeti kötü olanların böyle bir provokasyonuyla aksamalar yaşanmadan hızlı bir şekilde olumlu gelişmeler ortaya çıkar.
Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Oluç, yayınımıza katılıp kıymetli görüşlerinizi paylaştınız. Var mı ekleyeceğiniz başka bir söz?
Ben de çok teşekkür ediyorum. Bir tek şey eklemek istiyorum.
Buyurun.
O da biliyorsunuz bizim için büyük bir acı oldu. Sırrı Süreyya Önder'i kaybettik. Keşke bugünleri, bu anları, bu tartışmaları, bu konuşmaları o da görebilseydi. Çok büyük emek sarf etti, büyük bir enerji ortaya koydu. Çok kararlı bir şekilde barışın ve çözümün yanında yer aldı ve gerçekleşmesi için mücadele etti ve aslında belki de hayatıyla ödedi bu mücadelesini. Büyük bir bedel ödemiş oldu. Keşke Sırrı Süreyya Önder yanımızda olsaydı, keşke birlikte bugünleri yaşıyor olsaydık. Ama onu biz elbette ki unutmayacağız. Barış için mücadele eden, çözüm için mücadele eden hiç kimse unutmayacak. Hiçbir emeği, hiçbir çabası, hiçbir enerjisi boşa gitmemiş oluyor. Bir kez daha onu minnetle ve özlemle anmak istedim. Son söylemek istediğim de o.
Çok teşekkür ederiz. Bu vesileyle ben de tekrar DEM Parti'ye ve Sırrı Süreyya Önder'i seven herkese başsağlığı dileklerimi tekrar iletmek istiyorum. Saruhan Bey, kolaylıklar diliyorum çalışmalarınızda. İyi akşamlar.
Sağ olun. Size de kolay gelsin. İyi akşamlar.
Teşekkürler. DEM Parti Antalya Milletvekili Sayın Saruhan Oluç konuğumuzdu. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Evet, şimdi İhsan Eliaçık'la devam edelim. Sırrı Süreyya Önder'i hatırlattı Sayın Oluç. Ben de oradan devam etmek istiyorum. Sırrı Süreyya Önder hem yaşamı boyunca hem hastanede yaşam mücadelesi verirken hem de son yolculuğuna uğurlanırken bir toplumsal mutabakatı sağladı aslında. Ömrünü barışa vakfetmişti ve toplumsal barışın o minyatür halini biz hem hastanede hem de onu uğurlarken gördük. Toplumda da siyasette de pek çok farklı kesimi bir araya getirdi ve aynı duyguda buluşturdu. Mecliste yapılan anma